Hakikat Tektir Serisi 2. Kitap Ruhun Yolculuğu. Bu kitap, kalbi sevgi ile dolu olanlara ve sevgiye doğru yolculuk yapanlara adanmıştır. Filiz Okur Yılmaz, 3 Eylül 2021. Bölüm 1. İLÂHÎ SİSTEM. Hayatın tamamını anlamalısın. Sadece küçük bir parçasını değil. İşte bu nedenledir ki okumalısın. Bu nedenledir ki göğe bakmalısın. Bu nedenledir ki şarkı söylemeli, dans etmeli, şiirler yazmalı ve acı çekmeli. Ve bütün bunların yaşam olduğunu anlamalısın. Jiddu Krishnamurti. Varoluşumuzun başlangıcından itibaren neden burada olduğumuz, nereden geldiğimiz, bizi kontrol eden bir gücün olup olmadığı, kim olduğumuz sorularına cevap arar dururuz. Sadece tesadüf ve eşzamanlılıklar ile mi var oluyoruz? Yoksa düşünce, duygu, his ve inançlarımızla bir resim çizer gibi yapılandırıyor muyuz yaşamımızı? Her şeyle ve birbirimizle bağlantı kurmamızı sağlayan ilahi sistem, daha iyisini yapabilmemiz, daha iyi bir dünyaya ilerleyebilmemiz için destekliyor mu bizi? Gerçekle hayal arasında bir yerde yarattıklarımızı holografik alan aynamızda seyrediyor olabilir miyiz? Tüm kavgamız kendi gölgemizle olabilir mi? Bu kitapta bütün bu sorulara cevap ararken varoluşun güzelliğini deneyimleyecek, yaratılışımızdaki muhteşemliğin, biricik olduğumuzun farkına varacak, evrensel yasaları idrak ederek etki tepki yasasının olumsuz yansımalarından kurtulmayı, yazgımızın efendisi olmayı başaracak ve mucizelerle dolu bir hayatın kapısını aralayacağız. Hem bu dünyayı hem ahireti kazanırken bilgelikle dolu, huzurlu ve dingin bir yaşamın şifrelerini çözeceğiz. Evrensel şifreleri çözmek üzere doğaya doğru bir yolculuğa çıkmaya ne dersiniz? Doğada sessizce oturup gözlem yapmak birçok şeyi fark etmemizi sağlar. Ağaçlara bakınca her birinin kökleriyle birbirine bağlı olduğunu, gözümüzü gökyüzüne çevirince kuşların nasıl ahenkle uçtuğunu ve aralarındaki uyumu hemen fark ederiz. Doğa, uyum ve ahenk içinde varlığını sürdürür. Kim olduğumuzu idrak etmek için doğaya bakmak ve onu gözlemlemek yeterlidir. Biz bu muhteşem örüntünün bir parçasıyız. Evrenle ve birbirimizle bağlantı halindeyiz. Evrenin senfonisini oluşturan müzik aletlerinden birinin de biz olduğumuzu bilmek ve bu muhteşem senfoniye eşlik etmek harikulade değil mi? William Blake'in çok sevdiğim bir şiirini paylaşmak istiyorum. Dünyayı görmek için bir kum tanesinde ve cenneti bir yaban çiçeğinde. Yakala sonsuzluğu avucunun içinde.
Ve bir saatin içinde ebediyeti. Kuantum fiziği bizden daha büyük bir güce bağlı olduğumuzu, uzakta çalan bir müzik eşliğinde dans ettiğimizi ve her şeyin anda gerçekliğimizi oluşturduğunu anlatır. Dalgaların ve ışığın yayıldığı, sonsuzluğa uzanan muhteşem bir ağ ile her şeyi birleştiren evrensel enerji alanı ile sarılmış durumdayız. Evrenin yazı dili ışıktır ve evrende her şey daha fazla ışık yaymak için hareket halindedir. Işık çok hızlı titreşince ses, foton, proton ve elektronlar dönüşür ve evrenleri yaratır. Bu yaratımın arkasında Allah vardır. Evrende var olan her şey proton ve elektronun çok hızlı bir şekilde titreşmesiyle oluşur. Sonsuzluğun bilgisi özümüzdeki elektron ve protonlara kodlanmıştır. Bedenlenerek dünyaya doğduğumuzda bizi Allah'a ulaştıracak iki yol arkadaşı bize eşlik eder. Bu yüzden evrenler insanın içinde dürülü, bükülü deriz. Dünyamızı ve ötesini birleştiren bu enerji alanını klasik fizikle açıklayamıyoruz. Çünkü evren hologramdan ibaret ve ancak kuanta adı verilen ışık patlamaları ve titreşen enerji sicimleriyle açıklanabiliyor. Hologramın özelliği bir nesneyi orada olmadığı halde orada imiş gibi göstermesidir. Hologram olmadığı halde var gibi görünen bir imgedir ve uzayda aynada gördüğümüz görüntüye eşit bir yer kaplar. Elimize diken battığında beyne bir sinyal gider ve biz elimizin acıdığını hissederiz. Oysa acı elimizde değildir ve beynimizdeki nörofizyolojik bir sürecin sonucudur. İçsel bir nörofizyolojik süreci dışsal gibi algılatan beynimiz bizi kandırır. Dış dünya ile iletişimimizi duyu organlarımız sağlar. Doğduğumuz andan itibaren 5 duyu organımıza bağımlı halde yaşar ve dış dünyayı duyularımız vasıtasıyla tanırız. Görme işlemini inceleyelim. Herhangi bir cisimden gelen ışık demetleri yani fotonlar göz merceğinden kırılarak geçer ve gözün arkasındaki retinada odaklanır. Burada elektrik sinyallerine dönüşen ışıklar görme siniri vasıtasıyla görme merkezine iletilir ve görme işlemi gerçekleşir. Tüm yaşamımız boyunca gördüğümüz her şey birkaç santimetre küplük bu bölgede gerçekleşir. Gördüğümüz her şey beynimize gönderilen ışığın elektrik sinyallerine dönüşerek beynimizde oluşturduğu etkidir. Elektrik sinyallerini seyrediyoruz. Buradaki en önemli nokta ise beynin ışığa kapalı ve tamamen karanlık olmasıdır. Biz güneşe bakarız, pırıl pırıl parlayan bir güneş seyrederiz ancak bu esnada beynimizin içi kapkaranlıktır. Güneş beynimizi aydınlatmaz. Beynimiz elektrik sinyalleri ile duyar, dokunur, tadar ve koklar. Tüm bu işlemler beynimizde elektrik sinyali olarak algılanır. Diyebiliriz ki beynimiz maddenin aslı ile değil, elektriksel kopyası ile iletişim içindedir. Biz bu kopyaları gerçek madde sanırız.
Oysa madde olarak gördüğümüz tüm alem beynimizin elektrik sinyallerini yorumlamasından ibarettir. Çok uzakta sandığımız yıldızlar beynimizin içinde mi? Bedenimiz beynimizde oluşan bir görüntü olabilir mi? Dış dünyaya ulaşamadığımıza göre böyle bir dünya gerçekten var mı? Gerçeklik nedir? Gördüğümüz tüm bu alem gölgelerden mi ibaret? Peki uzaklık nedir? Biz zihnimizdeki bir dünyanın içinde yaşadığımıza göre tüm bunları nasıl bileceğiz? Bakın Kur'an-ı Kerim'de ne kadar net bir şekilde açıklanmış bu durum. Oysa onların tek gerçek kabul ettikleri bu dünya hayatı hakikatte sadece bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Ahiret yurduna gelince işte asıl hayat odur. Keşke bunu bilselerdi. Dünyamızı ve kişiliğimizi şekillendiren beynimiz, 100 milyar sinir hücresine sahip mikro bir galaksi. Beynimize özen göstermediğimizde günde ortalama 85 bin beyin hücresinin kaybolduğu belirtiliyor. Saniyede bir beyin hücresinin ölmesi demek olan bu durum yaşlanmanın da sebebidir. Karakterimiz, ruhumuz ve zekamız beynimizle ilişkilidir. Beynimiz doğru çalıştığında düzenli ve güzel bir hayatımız olur. Çünkü ruhumuz ile sağlıklı bir bağlantı kurarız. Ancak beynimizde problem varsa bu durum tüm hayatımızı etkiler, dengemizi bozar ve potansiyelimize ulaşmamızı engeller. Beynimizdeki nöronları aktifleştirdiğimiz takdirde ruhumuzla güçlü bir bağlantı kurmaya başlarız. Kur'an'da sık sık akleder misiniz denmesi bu sebepledir. Akıl ile Allah'ın 99 ismini idrak ederek Rab bilincine, iman ile hak bilincine ve ancak ikisini dengelediğimizde hakikate ulaşırız. Ölüm ötesindeki frekansımızı bilincimize yaptığımız katkı belirler. Beynimiz bir uzay gemisidir ve biz tüm nöronlarımızı aktif bir şekilde kullanmayı başarabilirsek galaksiler arasında seyahat özgürlüğü elde ederiz. Levh-i mahfuza beynimiz sayesinde erişir ve rüyalar aracılığı ile oradan bilgi alırız. Beynimizdeki tüm veriler kolektif bilinçte kayıt altına alınır. Başka boyutlara ve cennetlere beynimizin gücü oranında ulaşırız. Gerçekten beynimizi etkin bir şekilde kullanabiliyor muyuz? Kalbimizin rehberliğinde, aklederek. Beynimiz sağlıklı ise daha rahat odaklanırız. Sevgi dolu oluruz. Kendimizi rahat ve mutlu hissederiz. Gelişmiş bir beyin duyu ötesi alem ile bağ kurar. Eş zamanlılıklar yaşar. Empati yeteneği vardır. Doğadaki ahenk ve uyumun farkındadır ve ilahi sistemi çözdüğü, evrenin matematiğini kavradığı için sevgi doludur.
Kur'an-ı Kerim'de yer alan ibadet ve yasakları aklederek okursak temelde beyin gelişiminin hedeflendiğini görebiliriz. Herkes aklı kadar yaşar. O halde gerçeklik nedir? Gözlemcinin nesnel dünyası mı? Kameraya benzeyen beynin kayıtları mı? Ya da mistiklerin dediği gibi her şey hayal mi? Madde olarak algıladığımız her şey enerji olduğuna göre holografik bir evrende madde ve mana arasına sıkışmış bir şekilde bizi illüzyonda tutan matrix içinde mi yaşıyoruz? Tüm gördüğümüz evren dalga boylarının senfonisinden ve frekansların dansından mı ibaret? Elektronların bazen bir parçacık, bazen de dalga halinde davranması bize bu dansı mı anlatır? Işık, radyo dalgaları, gama ve röntgen ışınları dalgadan parçacığa, parçacıktan dalgaya dönüşürler. Tüm evreni oluşturan kuantların gözlemci ona baktığında parçacık gibi davranması ise oldukça ilgi çekici. Sihirli bir kuantum okyanusu canlanıyor gözümde. Gözlemlediğimiz her şeyin maddeye dönüştüğü bir okyanusta sihirbaz gibiyiz. Babası haham olan Henry Houdini, 1899 yılında ölüm tehlikesi taşıyan bir gösteri yapar. Henüz 25 yaşında olan Houdini, kelepçe ve prangalar ile kendini bağlattırır ve kapalı bir sandığın içine girer. Sandık iyice çivilenir, hatta kalın bir halat ile bağlanır ve 90 kilogram ağırlık eklenerek nehre indirilir. Houdini sandık nehre indirilirken elini sandıktan dışarı çıkararak sallar ve sandık suya gömülür. Bir dakika sonra Houdini'nin sandıktan çıktığı görülür. Kilitli sandık incelendiğinde kelepçelerin kilitli olduğu, sandığı saran halatların bağlı olduğu görülür. Bu imkansız kaçışı nasıl gerçekleştirdiği sorulduğunda Houdini, serbest kalmamı sağlayan şey beynimdir der. Houdini beyin komutuyla imkansızı gerçekleştiren psişik bir kaçış gerçekleştiriyor olabilir mi? 52 yaşında apantis patlamasından ölen Houdini'nin sırrı hala açıklanabilmiş değil. Üstelik defalarca yaptığı bu gösteriyi onun ölümünden sonra deneyenler var, ancak başarabilen biri yok. Sınırlandırılmış duyu organlarımız ve zihnimizin bizi nasıl yanıltabileceğini artık biliyoruz. Deneyimlediğimiz gerçekliğin bir simülasyon olmadığından emin olabilir miyiz? Peki ya bilincimizin ötesindeki evrenlerin varlığından? Her şeyin maddeden ibaret olduğunu sanıyoruz. Çünkü dünyayı gördüğümüz gözlerimizin görüş açısı atlardan bile daha az ne yazık ki. 160-170 derece arasını görebilen atlara sadece önüne bakmasını sağlamak için at gözlüğü takılır. Gözümüzün önünde görmemiz gereken çok önemli bir gerçek daha var ki o da ne kadar madde odaklı yaşamaya devam edersek edelim, ne kadar biriktirirsek biriktirelim, dünyada bu kadar açlık ve sefalet varken mutlu olmamıza imkan olmadığı. Çünkü hepimiz birbirimize bağlıyız ve dünyada ağlayan, mutsuz, aç insanlar olduğu sürece yüreğimizin huzur bulmasına imkan yok. Bütünün parçasıyız ve bağlı olduğumuz bütün sevgi, huzur, bolluk ile titreşmediği sürece kazandıklarımızın keyfini sürmemize imkan yok.
İnsanlığı kurtaracak tek şey, bağlı olduğumuz bütünün sevgiyle titreşmesi. Bütünde yaşayan her bir varlığın sevgiyle titreşerek varlığını sürdürmesi. Bizi birbirimize ve ilahi sisteme bağlayan en büyük güç sevgidir. Bohm, şuurunun derinliklerinde insanoğlu tektir der. Her şey sonsuza dek birbiriyle bağlantı halinde. Sınırları olmayan sonsuz potansiyele sahip varlıklarız ve şuurlarımız birbirine bağlı. Ayrıca her birimiz tüm insanlığın ortak bilincine bağlanabilme olanağına sahibiz. Zihnimizi ve ruhumuzu özgür bırakalım ve kalbimizin rehberliğinde özbenliğimize bağlanabilmek için kendi üzerimizde çalışalım. İlk olarak kendimize güvenelim ve içimizdeki gücün farkına varalım. Mevlana der ki, senin canının içinde bir can var, o canı ara. Beden dağının içinde bir mücevher var, o mücevherin madenini ara. Ey yürüyüp giden sufi, gücün yeterse ara. Ama dışarıda değil, aradığını kendinde ara. Sevgi ile titreşmeye başladığımızda sakinlik ve huzur kendiliğinden gelir. Ayrılık bir yanılsamadır ve hep birlikte bütünü oluştururuz. Kendimizi değiştirdiğimizde algıladığımız dünya değişir. Kendimizi dönüştürdüğümüzde yaşamımızdaki her şey dönüşür. Pozitif konuşup pozitif düşünmeye başladığımızda çevremizdeki insanlar da değişir. Çünkü içimizdeki değişim dış dünyamızı yeniden şekillendirir. Kendimizi değiştirmek yerine çevremizdeki insanları değiştirmeye çalışmak ise egodan kaynaklanır ve ego varsa sevgi yoktur. Ego ile ilgili Mesnevi'den güzel bir hikaye paylaşmak istiyorum. Bir aşık ilahi aşk ile bağlı olduğu sevdiğinin kapısını çalar. Allah dostu içeriden "Sen kimsin?" diye seslenir. Kapıyı çalan benim der. Allah dostu senin gibi hamlar için içeri girme zamanı gelmiş değildir. Manevi nimetlerin sofrasında senin gibilere yer yoktur. O sebepten şimdi git der. Ham olan kişi ayrılık ateşinden yanıp tutuşur ve yollara düşer. İçerisinde bulunduğu ayrılık ateşi aşığı yakar ve pişirir. Tekrar aynı kapıya gelir ve bir müddet bekler. Daha sonra kimse de korku ve tereddüt oluşturmayacak şekilde dikkatlice kapıyı çalar. Allah dostu içeriden seslenir. Kapıyı çalan kimdir? Aşık, kapıdaki sensin deyince Allah dostu cevap verir. Madem ki şimdi sen bensin, ey ben olan, benden olan içeri gir. Bu ev dardır. Bu evde iki ben için yer yoktur. Benlik davasından geçtiysen gel buyur.